Deliriyo muyuz?
Hanımlar beyler, ben Kübra Sevimgin. Deliliklerin, saçmalıkların bulunduğu, bolca seks konuştuğumuz Deliriyo Muyuz'a hoş geldiniz. Bu arada kameranın arkasında Kadir var bugün. Başına geleceklerden <laughs> habersiz oturuyor. Geçen haftaki bölümümüzde Barış vardı. Barış böyle ben gayet de sakin sakin cinsellik falan konuşacağımı düşündü. Bu işin uzmanı olduğumu falan düşünüyordu. Tanımıyordu beni. Ben olaylara girince şoka girdi. <laughs> Ben hiç böyle bir şey beklemiyordum demeye başladı. Kadir de yani, Kadir benim bölümleri biliyor musun yayını?
Evet, biraz takip ettim.
Ha, o zaman tamam. Ha, peki erkeklerin uzun ilişki, yani uzun mesafe ilişkisine ne diyorsun? Bunu niye soruyorum? Bak, kem küme bağladı. Uzun mesafe ilişkisi konusunda ne diyorsun? Olur mu olmaz mı? Bana onu söyle bir önce.
Olur.
Olurdu mu? Olur tabii. Çünkü bunlar Kartal'dan Beylikdüzü'ne berbere gidiyorlar. Tabii olur uzak mesafe ilişkisi ama sizin berberlerle ilgili saçma bir fantaziniz var. Ben bunu anlamıyorum. Bak ben Instagram'da sürekli şuna denk gelmeye başladım arkadaşlar. Delirmeyin. Berberiyle fotoğraf atıyor. Senden başkasına hayır. Bir tek sana dokunduruyorum. Da ne bileyim ya da işte dünyanın en şahane berberi. Yo hayır, daha güzel berberler de vardır eminim. Biz kadın olarak mesela berber değil tabii ki bizimki kadın kuaförü ama biz daha düşkünüz mesela kadın kuaförü olarak. Tırnağımızı yaptırıyoruz, saçımızı yaptırıyoruz, makyajımızı yaptırıyoruz. Burun kılını alan adama bu kadar anlam yükleyemezsin mesela, anladın mı? <laughs> Kartal'dan Beylikdüzü'ne gidiyorsun. Eşin dese ki sana bana bir hadi aşkım story atalım dese öf püf dersin. Berbere gitti mi adamla iki tane story paylaşıyorsunuz ama.
Öyle.
<laughs> Çok saçma bu. Ya uzak mesafe ilişkilerine erkekler hem cinslerine karşı bu konuda okeyler. Buradan berberinde mesela yıllardır aynı berbere mi gidiyorsun?
Evet.
Sekmez. Adam şehir dışına gitse yasa girecekler. Kahrolurlar. Çok net söyleyeyim. Uzak mesafe ilişkilerinde de genelde böyle hadi kadın erkek ilişkilerinden üzerinden gidiyorum şu anda. Böyle bir sexting'e girme konusunda böyle bir zordur. Yani sevgilisindir, kadın başlatma konusunda birazcık şıkındır. Ben o konularda şarkıları kullanın diyorum. Bak, Cimilli İbo'nun Öp Beni diye bir şarkısı var, tamam mı? Aha şuramdan öp beni diyor şarkısında. Şarkıyı gönder de ki aşkım sana bir şarkı göndereceğim de. Gönder şarkıyı. Nere mi diyecek sana? Şarkının karşılığında karşı taraf. Başladı sexting, oradan yaz işte. Oranı buranı daha şarkı da devam ediyor. Aha da şuramdan öp beni, aha buramdan öp beni, aha buramdan sev beni. Cimilli İbo'yla da çok güzel sexting yapılır ya. <laughs> Olay başka yerlere gider, o ayrı bir mesele. Karadeniz tayfa böyle bir sexting içerisine girebilir. Ben size söyleyeyim. Cimilli İbo'nun şarkılarında var böyle.
Kızlar kızlar gelen mi yanağınızdan öpen mi var mesela. Bu Jimmy Libo'nun değil başka bir şey. Bu da ırz düşmanı mesela. Siz ananızın koynunda ben soğuktan ölüm. Öl geber. Ya biz çok kıza söylüyor yani. Kızlar kızlar gelen mi, böyle bir şey var mı? Bir tanesine söyle. Geleyim mi de. Sen ananın koynunda yatarken ben soğuktan ölüyorum de mesela. Değil mi? Yazık günah. Soğuktan ölüyorum derken Ağustos böceğiyle karınca hikayesindeki Ağustos'a ben bunu yıllar öncesinde de anlattım. Ağustos'a ne kadar haksızlık edildiğinin, ihanet edildiğinin farkında mısınız? Ağustos böceği 17 yıl boyunca toprağın altında kalıyor. Sadece 4 hafta gün yüzüne çıkıyor ve yaşıyor. Ne oldu karınca? Şovmen karınca. Gittin taşıdığın yemekleri bir tanesini Ağustos böceğiyle paylaşmadın. 4 hafta ömrün var. 4 hafta ömrün olsa ne yaparsın? Biz kredi çekeriz. Nasıl olsa öleceğiz diye. <laughs> Türk'ün aklına gelecek tek şey bu. Kredi çekeriz. Nasıl olsa öldükten sonra da kredinin şeyi yok diye. Bitti gitti. Başka ne yaparsın? Yapabildiğin her türdeki seksi yaparsın. Değil mi? Kamasutraların hepsini denersin belki de. 400 küsür 500 küsür tane varmış. Kaç taneyse artık. Geçenlerde bir fal baktırdım. Falda da şöyle bir adet var biliyorsun değil mi? Ya her baktırmasan bile o fal kapatılır. Mutlaka her içilen kadınların masasına bak böyle kapatılmış. Kim bakacak? Kimse. Hiç kimsenin umrunda değil kimin bakacağı. Elbet denk gelir biri belki diye baktırırsın. Ki erkekler bence daha güzel fal bakıyor bu arada. Sallasalar bile tutuyor arada. Bir erkeklere fal baktırın derim kızlar. Ama onun dışında şöyle bir durum var. Şimdi falı kendine doğru kapatman lazım ki kendi içinle alakalı şeyler, yani kendinle alakalı şeyler çıksın. Dışa doğru kapatmaman lazım. Böyle bir teknik hatası var. Ne kadar değişik bir bilgi. <laughs> Bir de bunu böyle çevirmen lazım ki o kahve telvesi iyice yayılsın ve bir sürü desen çıksın diye. Onu da içe doğru kendine doğru çevirmen lazım yine kendinle alakalı bir şeyler çıksın diye. Genelde böyle Allah ne verdiyse erkekler mesela Allah diyorsun ki kapatsana fal diyorsun. Bir çeviriyor yarısını içmemiş oluyor zaten. Yarısından çoğu masada. O yüzden böyle kendi içinize doğru, kendi içinize doğru kapatıyorsunuz. Niye hep içinizdekiler çıksın diye. Dışınızdakileri de bizim ne işimiz var? Mesela kahve falının tabağına asla baktırmam. Aile çıkar çünkü. Aileyi anlatır, temsil eder tabak. İşte ailenin içini gösterir, akrabaları gösterir. Ne yapayım ben akrabayı falımda? Ben bardağın içinde göreyim oraya, aşkı göreyim, sevgiyi göreyim. Orada harften biz artık <laughs> kızlar ümidi kestik, içine kendimiz yazıyoruz isimleri. <laughs> Ben de bir diyorum ki ben de gideyim bir tane adayıma ne bileyim böyle bir kahve falı bakayım. Orada ne bileyim bir soyadı da neyse artık. Sevimgin gibi bir soyadı varsa ben orada nasıl bir fal gösterebilirim acaba, onu da düşünüyorum. O da bir saçma. Nasıl anlatacağım bilmiyorum. Bir tane araştırma yapmışlar. Bekarların IQ'su 100 101 mi? 101 iken evlendikten sonra 96'ya düşmüş. Bazı kişiler diyor ki çünkü her şeyi eşi düşünüyor, biz düşünmüyoruz. Düşündükçe IQ düşüyorsa hiç sıfır IQ ile dolaşan insanlar var etrafta o zaman. IQ dediğimiz şey beyni kullanmakla alakalı bir şey ya. O beyni kullanmadıkça da bence küçüldüğünü söylüyorum her zaman. Küçüldüğü zaman mı artık gidiyor ki %2'sini kullanıyormuşuz diye söylüyorlar. Yani koskoca burada niye bu kadar yer kaplıyor o zaman %2'sini kullanıyorsak? Bu da çok saçma. Deliriyo muyuz da şöyle bir istatistik yaptım bundan sonra. Araştırmışlar şöyle olmuş, araştırmışlar böyle olmuş diye. Ben de şöyle bir karar aldım. Deliriyo muyuz araştırmalarına göre diye bir sistem oluşturdum. Hangisi yüzde kaç oranla anket yaptım. Kanal benim değil mi? İstediğimi yaparım. Kim ne karışır? <laughs> Dedim ki yeni birini tanımak mı yoksa iyi ya da kötü burnumdan da getiriyor ama eskiyle devam etmek mi dedim. En azından huyunu suyunu biliyorum diyen biriyle devam etmek mi diye sordum. %73 oranındaki insanlar demiş ki yeni birini tanımak isterim. Ki ben de yeni birini tanımak isterim. Çünkü yeni, yani o eskiden zaten bir fayda görseydim daha iyi bir noktada olurdum. Eskiyle devam etmek isteyen de %27'lik kesim eskiler. Yani eskiyle devam etmek isteyen %20'lik kesim. Diyecek söz bulamıyorum <laughs> size. Gerçekten. Neden insan toksik bir ilişkin var. Senin enerjini emiyor, kötü, işte tam yeni bir enerji, yani yeni birini tanımak için enerjin yok vesaire, okey. Ama burada zaten enerjini bir emen bir adam olduğu için zaten yeni birini tanıyamıyorsun ya. Bunu bıraksan enerjin olacak. Araştırmaya kafa tuttum şu an. Ama %73 oranda çok iyi bir oran benim için. Yeni biriyle tanışıp onunla bir şeyler yaşamak. Sonra diğer istatistiğimize göre hangisi daha tehlikeli dedim. Anneci erkek mi, herkesle flörtleşen erkek mi? Şimdi anneci erkekle alakalı şöyle bir şey söyleyeceğim. Annesine bağımlı olan erkek ayrı bir şey, annesine bağlı olan erkek ayrı bir şey. Annesine bağımlı olan erkek annesinin dolduruşuna gelir. İşte orada kaynana oluyor o kadın. Ama annesiyle bağlı olan kadın da böyle daha ya annesine eşiyle olan arasındaki tartışmayı çok çaktırmaz, çok belli etmez. Eşiyle annesi tartıştığında anne aranızda halledin, beni karıştırmayın der. Harlamaz ateşi yani. Ama anneye bağımlı olan erkek anneyi savunur, o beni büyüttü, annesinden akıl alır sürekli, tartıştığı zaman sürekli annesinin dizinin dibindedir. O yüzden orada bir anneci erkek kavramında birazcık bir ikileme düştüm ben. Herkesle flörtleşen erkek. Eğer ki benimle flört aşamasındayken bu herkesle flörtleşen erkek Onun götünü kesebilirim. Sevgilimken başkalarıyla flörtleşiyorsa yine götünü kesebilirim. Yani benimle flörtleşen herhangi bir erkek hiç kimseyle flörtleşemez. Çok net. Çok net. Anneci erkek daha tehlikedir diyenler %47 kafa kafaya gitmiş. Bakın. Ay çantamda telefon çalıyor. Hemen kapatıyorum. Herkesle flörtleşen de %53. Kadınlar herkes ya kadınlar değil de işte deliriyo muyuz topluluğunun %53'lük kesme herkesle flörtleşen insanı daha tehlikeli buluyormuş. Halbuki anneci erkek baktığın zaman ikiye Allah'ım! Neyse ya ne tehlikeliyse tehlikeli. <laughs> Artık 50 kere telefon çaldı. Bütün istatistiğimiz bozuldu arkadaşlar. Bir sonraki istatistiğe geçiyorum. Seni ne mutlu eder? Akşam sana sürprizim var demesi mi? Ellerinde çiçeklerle kapıda olması mı? Ben garanticiyim arkadaşlar, bana sorarsanız ben ellerinde çiçeklerle kapıda olmasını beklerim. Ben garanticiyim. Akşam sürprizim var olayı çok riskli. Ama eğer ki bir aksilik olur, o sürpriz gerçekleşmezse benim yüzümden düşen bin parça. Çok net. Ben duygularımı çok güzel saklayabilirim ama yüz ifademi anlarsın benim orada zorla tutulduğumu. <laughs> Yani benim anlamamayı yani hiçbir şekilde anlamama gibi bir şansın yok. Bir yere zorla gittiysem, bir yerde zorla duruyorsam, istenmeyerek zorla bir yere itilip götürüldüysem, ya ben gelmek istemiyorum dediğim halde ya hadi gel kafa dağıtırız dedikleri yerde ben istemediğim bir de kişiler varsa beş karış suratla otururum orada. Onlara da zehir ederim orayı. Ne gereği var durup dururken kendinizi ortamı zehir ettirmeye. Beni niye çağırıyorsunuz? Gerek <laughs> yok böyle şeylere. İnsanlar %66'lık kesim akşam sana sürprizim var demeyi tercih etmişler. Onları daha çok mutlu edermiş. Ben garanticiyim. Gelsin kapıya çiçeklerle. %34'lük kesim benden. Güzel. Peki sana da sorayım. Hangisinin olmasını tercih edersin? Seks dürtünün alınması mı? Tat duygunun kaybolması mı? Çok riskli. Bak benim için yemekle seks her birinin sıralaması kendi arasında değişebilir arada sırada. O yüzden her şeyi bilmiyorum. Yani o bak dediğim baklavanın tadını kaybedersem ne yapacağım? Gitti.
Ömür boyu mu?
Tabii ki gitti.
Ömür boyu.
Süreli değil. Hani böyle şey diyorum. %30 seksten gitsin <laughs> seks dürtüsü. Hani ayda bir hafta olmayı versin. Zaten regl oluyoruz falan filan biz. Orada yokuz zaten. Tat alma duygusu da hadi bir hafta olsa. Bu pazarlığa giremiyorum. Araştırma yapıyoruz çünkü.
Genelde tadı seçerler.
<laughs> Tat, evet. Bakayım ne demişler. %23 oranındaki kişiler seks dürtüm kaybolsun demiş. %23 de bayağı iddialı yanlış. Siz bayağı yürek yemişsiniz. Tat alma duygusunu kaybetmek isteyenler %77.
Yaş ortalaması var mı?
Yok ama benimkiler işte 20 küsürlü 34-35 yaş arası.
%23 deli mi siktiniz diye sorarlar adama, seks dürtünüzü niye kaybetmek istiyorsunuz? Manyak mısınız siz? <laughs> Hani aç kalmak mı? Hayatından sekse mi alalım, yemeği mi alalım olayı? Bu %23 seks al demiş. Değişik. Üremek istemiyorlar belli ki. Üremek için de seks yapmıyorlar. Tamam okey ama zevk için de mi yapmıyorsun? Hiç mi yani? Enteresan. Hangisini isterdin? Sevgilinin zihnini okumak mı? Yoksa kıyafetlerinin içini görmek mi? Ben zihin okumak istemezdim. Ben zihin okumak istemezdim arkadaşlar. Ben çünkü durup dururken rahat mı battı? Niye ben huzursuz edeyim? Bilmemek en güzel şey, en güzel lütuf. Unutmakla eşdeğerdir. Bilmemek rahatlıktır. Bir şeyi biliyorsan beni rahatsız eder. Ben niye şimdi durup dururken onun zihnini okuyayım? Niye ben şimdi durup dururken aman ne kadar güzel bana çiçek almış da bilmem ne de ha, yolda geçerken de bir kadın aklına takılmıştır. Zihninin içerisinden de kadın da ne güzeldi çiçekleri veren de demiştir. Ben şimdi o çiçekleri onun neresine sokayım? Yani mutlu olacağım da yani hani bir keyifleneyim, bir mutlu olayım. O yüzden hiç gerek yok. Ama kıyafetin içini görmek büyük bir fantazi. Büyük bir malzeme ve kimden ne çıkacağı hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Çünkü bazen tanga giyen erkeklerin olduğu varsayımı varmış, bir duyum aldım. Yani boxer'ını bir beşli paket alıp hayatı boyunca beşli paket böyle idare eden insanlar varken tanga giyen erkeklerde büyük cesaret. O yüzden bir şey söyleyemiyorum. Ülkenin ekonomik durumunu erkeklerin boxer'ları belirliyormuş. Erkekler kendilerine yeni boxer aldıklarında ülkenin ekonomik durumu düzgünmüş olarak bir veri, böyle bir veri varmış. Böyle bir şey tespit etmişler. Bizim ülke batmış arkadaşlar. Biz boku yemişiz. Çünkü bizim erkeklerimiz beşli bir paket alıyorlar. Bu beşli paketin içerisinde mutlaka bir tane en çirkini oluyor. O en çirkin genelde ya evdeyken giyiliyor ya da işte böyle erkek erkeğe buluşulacağı zaman, maça falan gidileceği zaman giyiliyor. Sonra bu boxer'lar kendi aralarında bir delikler oluşmaya başlıyor boxer'larda. Bu delikler de kendi aralarında yine kategorize ediliyor. En büyük delik yine ya maça giderken ya evde giyiliyor. Çöp olana kadar bu arada yani. Sıfır atık projesi erkeklerin boxer üzerinden değerlendirilebilir. Çok iyi kullanıyorlar. Yani çok iyi değil. Bu pisliğin dibi de almamak için mi diyeyim? Bu boxer'a bu yatırımı niye yapmıyorsunuz bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama birazcık hani düz renkten ziyade farklı farklı desenlere de gidebilirsiniz. Mesela erkeklerin modayı takip etmemesi de benim canımı çok sıkıyor. Çok moralimi bozuluyor. Sana ne diyeceksiniz? Asıl sana ne mi var? Aldım oturdum konuşuyorum, istediğimi konuşurum. Asıl size. <laughs> Erkekler modayı birazcık takip etsin. Mesela skinny pantolon artık bitti. Neden giyiliyor artık yani? Skinny pantolon kötü. Yani hani eskiden bir modaydı. Tamam, çok güzel giydiniz, mis gibi. Altına şimdi spor ayakkabılarınızı giyiyordunuz. Eskiden çoraplarınızı çekiyordunuz. Tamam ama birazcık bol paça pantolona geçilmesi lazım. Erkekleri gri eşofmandan koparana kadar canımız çıktı. Gri eşofman giymeyin dedik. Dedik, dinleyenler öper başımıza koyarız. Dinlediler kulaklarına küpe, hala giyenler var. O ayrı bir mesele. Ama ben skinny'den gerçekten artık skinny yani. Ben de sıkıldım. Birazcık bir bol, bol paça, biraz böyle bir şık. Ya her günde grand tuvalet giyme ama skinny'den de ufak ufak bir vazgeç. Hemen geç demiyorum. O hemen olmaz çünkü. Ya bir dene, bir bak, bir gör, bir şey. Sonra işte kadın erkeğin hayatına girdiğinde kıyafet değişikliğine gittiğinde sen beni değiştirmeye çalışıyorsun onu. Hayır, sana stil tarz katmaya çalışıyorum diyor. Aslında kadın, aslında bunu da yapmamak lazım. Çünkü o stili, o tarzı erkeğe kattığında götü başı bir süre sonra o ayrı oynamaya başlıyor. Başka bir kadına yönelmeye başlıyor. Çünkü kendini o stilli, o tarzda bir şey hissetmeye başlıyor. Eski o skinny pantolonla, çünkü dönüp bakmıyordu o istediğin kızlar sana. Ama kadın sana böyle bir stil, şöyle bir kıyafetine dokunuş. Bak evli erkeklere mesela. Evlendikten sonra adamlara diyorlar ki sürekli sana evlilik yaradı. Hayır, yaramadı. Kadın dokunuşu var erkeğin üzerinde. Kıyafetine bir şey oldu. Giy çık yapmayın. Birazcık özen. Biz mesela date'e gittiğimiz zaman niye 3 saat öncesinden hazırlanıyorum ben? Çünkü hoşuma giden biriyle görüşeceğim. İlerisi olur olmaz o ayrı bir mesele. Aynı özveriyi ben de erkekten bekliyorum. 5 dakika önce yataktan kalkıp da dişini bile zar zor fırçalamış bir kişi gelmesin yani benim karşıma. Gelirse de zaten avucunu yalar. Ben size söyleyeyim. Hangisini tercih edersin? Fiziksel temas, sevgi sözcükleri. Net fiziksel temas. Ben davranışa dökülmeyen hiçbir cümlenin, hiçbir söylemin önemi olmadığını düşünüyorum. Benim için hiç önemli değil. İşte ben seni şöyle seviyorum, ben sana şöyle şeyler yapmak istiyorum. Hayır. Yapacaksan <laughs> yap. Söyleyeceksen söyle. Ben göreyim. Ben bir dokun. Ben dokunmayı seviyorum. <laughs> Dursun burada o. Yıllar sonra olmuş. Bir var mı yok mu hala burada mısın <laughs> diye bir yoklayayım adama, değil mi? Böyle bir şey. %85 oranı fiziksel temas demiş. Doğru. Çünkü zaten sevgi sözcükleriyle bize love bombing'in anasını ağlattırdınız. Yani biz zaten sürekli sevgi sözcükleriyle tavlandık da tavlandık, sonra dibi gördük. Hangisi ilişkinin olurunu gösterir? Aile ve arkadaşlarıyla tanıştırması mı, gelecek planlarını yapması mı?
Türk kültüründe aile ve arkadaşlarla tanıştırması.
Ama kaç kişiyle tanıştırdı kim bilir o arkadaşlarla, ailelerle.
Beni o korkutuyor işte o aileyle. Ufaktan böyle daha önce ya hiçbiriyle tanıştırdı mı sizi falan deyip alttan bir sorasım gelir. Yani hani Kübra ne hale getirmişler seni dediğinizi duyuyorum. O yüzden böyle her şeyin altında bir şey arıyorum. Ama ben de aile ve arkadaşlarla tanıştırılmanın ilişkinin oluru yönünde gittiğini düşünüyorum. Ya da bana güven sonra sıçacağım ağzınanın da göstergesi olabilir, bilmiyorum. Bak yine bir şey aradım. %40'a %60. Gelecek planları yapmak isteyen %40 demiş. Gelecek planları varsa biz okeyiz demiş. Bunlar çok kandırılır. Bu %40 çok çabuk kandırılır, <laughs> ben size söyleyeyim. Bu %40'ı böyle alırsın. Bunlar dolandırılır. Bunlara köprü de satarsın. Bunların üzerinden para da kazanırsın. Bu %40'ı gelecek planları yap, sabah Müge Anlı'dalar. Niye bilmem kaç milyon dolar param gitti diye. Erkeklere sordum. Dedim ki 3 milyar dolara götünüzü yok. Hayır, bu soruyu sormadım. <laughs> Bunu kendi aranızda zaten hepiniz birbirinize soruyorsunuz. Bunu sormadım. Kendi size hitap edilmesini sevdiğiniz en güzel kelime ne diye sordum. Eşinizin size ya da sevgilinizin size nasıl hitap etmesini seviyorsun diye. O kadar yaratıcısınız ki. O kadar yaratıcı. Erkeğim diye seslenilmesini isteyen bir çoğunluk var. Yiğidim, aslanım, koçum. Garip. Arada kadınlar kaynamış. Aşkım, hayatım, bebeğim, çiçeğim ama kadınlar da her yere giriyorlar. Bir durun bacım. Erkeklere <laughs> sordum. Bir durun. Erkeklere sordum. Nasıl mesela eşin sana hitap etsin istersin?
Yani yakışıklı.
Ha bak bu da vardı. Yakışıklım da vardı. Dış görünüş olarak size böyle bir övgü geldi. Erkeğim de birazcık bir güç. Erkeklik. Erkek hissediyor musunuz mu erkeğim dediğinde? Kendini daha mı erkek hissediyorsun? Nasıl? Neyin egosu bu?
<laughs> Çok fazla iltifat gelmediği için yani o kadar bir şey olunca ne kelime olursa olsun kapıyoruz hemen yani.
Yazık ya. Gördün mü? Bak. Ya da bir erkeğin yardım çığlığını duyduk az önce. Çok fazla iltifat gelmiyor dedi. Ne yapıyoruz? Erkeklere iltifat ediyoruz. Erkeklere de ki mesela tabii.
Biz de insanız.
Senin yanında vakit geçirmeyi çok seviyorum de mesela. Tabii. Senin yanında huzurlu hissediyorum. Dünyanın işte hiçbir yerinde başka bir yerde hissetmediğim duyguları hissediyorum de.
O kadar değil o dünyada falan. O abartıya girer.
Niye? Love bombing'i yaparken iyi hepiniz. Abartıya girerken gayet iyi. Kadın söyleyince mi abartıya giriyor? Bak gördün mü? Ne bileyim de ki böyle senin yanındayken kendimi özgür hissediyorum, güvende hissediyorum, başıma hiçbir şey gelmeyecekmiş gibi hissediyorum de. Yemin ederim sana var ya yaptıramayacağın hiçbir şey yok. Bak hiçbir şey yok. Çünkü çok seviyorlar yanında olan kadını Herkül gibi, Hulk gibi, Süpermen gibi toparlamayı. Siz öyle bir güç gösterisi hoşunuza gidiyor.
Gidiyor.
Açık ve net.
Gidiyor. Küçükten hoşlanıyorlar bunlara. İşte o yüzden biz kavanoz kapağını açabiliyorken, havasını alınca açabiliyorken sizi açtırmak da bizim kandırma şekillerimizden biri. Kapının dibindeki damacanayı biz bilmiyor muyuz kaldırmayı? Bu ne, sen kendini güçlü hisset, sen kendini iyi hisset, sen kendini bu evin paşası reisi hisset.
Yani bunlar daha iyi şeylerle gösterilebilir ama
Tabii mesela günün sonunda açıkçası bir şey yaptırılacaksa mutlaka o gece sevişilir. Senin hayır deme şansın yok. Çünkü seviştin. Kandırdı seni. Böyle alt etti. Bu da bir yöntem. Ya başka bir şey yapabilirim. Evet ama onun tercihi. Böyle tav oluyorsunuz. Basit şeylerden tav oluyorsunuz. Ne yapalım? Bir de son olarak ufaktan toparlayayım. Şimdi böyle bir şu duş olayı mesela erkeklere ve kadınlara seviştikten sonra çok zor geliyor. Kadınlarda şu taktik var. Bugün duş alacağım. <laughs> Bugün biz sevişelim. <laughs> Sevişip onu da aradan çıkartayım. Hani zaten duş alacağım bu akşam. Hani boşuna da duş almış olmayayım. Hazır duş alacakken de sevişelim. Öyle de bir duş alalım diye bir taktikleri var. Şimdi mesela ben bugün duş alacağım. Dedim ki ya ben bugün duş alacağım da Ahmet'le de garibim çocuk 2 gündür bekliyor. <laughs> Böyledir ama yani kimse kusura bakmasın. 2 gündür bekliyor. Ben bugün duş alırken en azından bir üstüme bir şeyler giyineyim, akşama da bir şeyler yapayım, hazırlanayım da bununla bir şey sürpriz olsun buna da. Sürpriz olsun değil. Kadın akşam zaten duş alacak. Duş alacağı için de o gece adama diyor ki akşama sana sürprizim var diye bir mesaj atıyor. Bir şey yapıyor. Adam bir heyecanlandırıyor. O adam ondan sonra zannediyor ki onu özenle hazırlandı. Halbuki akşam kadın tamam okey hazırlandı da yani sen kuru kuruya duş almayayım dedi kadın yani. Sen de memnun ol. Hani seninle de sevişmemiş olmasın diye. O gece seninle de sevişiyor. Gidiyor duşunu alıyor. Mis gibi kafa rahat.
her şey duş için miymiş?
O evet duş için. Şimdi dinimiz yani Müslümanlıkta bir de gusül diye bir şey var ya hani inancına göre değişir tabii ki. Gusül abdesti de alman gerekiyor şimdi seviştiğin zaman. O şimdi yani duşa gireceğim. Şimdi duşa girecekken bir gusülleneyim. Durup kuru kuruya da gusüllenmeyeyim. Gideyim sevişeyim. Toplu gusül. <laughs> Güzel, tertemiz. O yüzden o dine göre baktığımızda da o gusül olayı da zor geliyor ya. Hele ki erkeğe. Kadınla, biz kadınlarda da sıkıntı var. Sevişir sevişmez duşta buluyoruz kendimizi. Niye mesela? Yap bir yatak keyfini yap, bir bak keyfine, bir sabahını alırsın duş. Ama işte yeni çocuğun olmuş ve emziriyorsan sıçtın. Acil kadın onu sevişmeyi yaptıktan sonra koştur koştur duşa girmesi lazım ki çünkü öyle emziremez çocuğu. Bu hafta birazcık erkeklerin yakarışını, çığlıklarını dinledik. Biz iltifat almıyoruz dedi duyduğunuz üzere. O yüzden birazcık erkeklere yapılması gereken iltifatlar diye bir şey açayım ben. Soru baloncuğu açayım. Bakayım ne gelecek? Erkeğe nasıl iltifat edebiliriz? Ya da erkekler kendinize nasıl iltifat edilmesini istiyorsunuz? Bir de onu da öğrenelim. En azından onu da bir sonraki bölümde konuşuruz.
Bu haftalık benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Biz gittik. Bay bay.
Deliriyo muyuz?